Merhaba arkadaşlar, ben Benan. P U B G videosu çekeceğim demiştim. Şimdi P U B G'de bir maç atacağım. Sizler için, oynayışımı görmeniz için. Sonra yine böyle maçlar gelecek tabii ki. Brawl Stars'ta atmayı düşünüyorum yarın ya da bugün akşam at-, atabilirim belki. Beklemede kalın siz yani arkadaşlar. Şimdi ben uçaktan atlayınca size şey yapacağım. Nova'ya atlayacağım. Ama arkadaşlar videoyu durduruyorum şimdilik. Gelince Nova'ya açacağım. Ama böyle kesintiler yapacağım çünkü çok uzun sürüyor. Arkadaşlar hadi şimdi durduruyorum. Arkadaşlar geldim Nova'ya. Şimdi birazcık loot yapıp savaşın içine alacağım direkt. Arkadaşlar çok iyi oynamıyorum. Uzun zamandır girmediğim için yani kötü oynayabilirim. Yani şimdi gördüğünüz gibi atlayamadım. Neyse alışırım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi buradan üste çıkmam gerek. Çıkayım da loot yapalım birazdan. Hmm, bir tane daha M dört.
Pahalı pahalı, çok pahalı, her şey pahalı.
Bu, bu M P.
Aha yapacağım ya.
Tamam, bir tane kar doksan sekiz bulsam. İnşallah öyle, öyle sonuncu falan olmaz yani. İyi bir sıralamada gelirim. Of. Bir hangar lootlayayım, diğer tarafa geçeceğim. Arkadaşlar ben lootlayıp geliyorum hemen. Tamam arkadaşlar geldim. Şimdi birazcık daha loot yaptım. Her şeyim üç oldu. Çanta, başlık, yelek falan hepsi üç oldu. Düşündüm de Nova'da galiba hiç kimse yok. Tek ben varım. Sanırım, bilmiyorum. Kimseyi göremedim. Şimdi arkadaşlar alan gelebilir, o yüzden alana gideceğim.
Alana gideyim de yeniden arkadaşlar arkadaşlar kesinti yapmak zorundayım çünkü video çok uzun sürer yoksa yani sıkılabilirsiniz. O yüzden kesmek zorundayım. Hadi yani şimdi bekleyin. Aa, arkadaşlar adam gördüm, onu öldürüp bir şey yapayım. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi geldim. Drop'a gidiyorum. Drop attım bilmiyorum ama burada uçak gördüm. O uçağa doğru gideceğim. Şu taraftaydı sanırım. Düzgün gittiysem tabii. Ya aşağı drop'a gitmesem de olur ya. Benim şu an her şeyim üç, sadece bir. Bir de arkadaşlar S L R buldum. Drop o mu lan? Yok. Gidelim neyse arkadaşlar alana doğru. Alana girdim yeni. Arkadaşlar videoyu on dakika tutmaya çalışacağım yani. O yüzden hani çok kısa değil yani, uzun da değil. Ama böyle yeter bu kadar <laughs> arkadaşlar. Zaten artık devamlı video atma, atmaya devam edeceğim. Çünkü artık boş, okullar tatil olduğu için artık video atmaya devam edebilirim. Çünkü arkadaşlar sınavlar üst üste geldiği için video atamadım. Bir de attığım videodaki telefon yandı. Artık ondan atamayacağım. Bu şimdi yeni tablet aldım. Duyuruda söylemiştim. İşte bunu bu tabletten atıyorum. Şimdi arkadaşlar yine kesmek zorundayım yani. Ama bunları hiç umursamayın, artık kesmeleri söylemeyeceğim. Sizi bilgilendirmek için söylüyorum. Arkadaşlar drop bıraktı, drop bıraktı. Şimdi drop'a gideceğim. Drop orada. Sonunda bir drop bulduk ya. Diğer drop'u gidecektim. Ama şey göremedim drop'u, kaybettim. Şimdi buraya bıraktı ya, iyi oldu. Alana tam da geldim alana. Duralım söyle. O M K on dört. Hem oto var tekrar güzel M K on dört silah, güçlü bir silah. Şu evleri kapatayım yani.
Önemli kapatmak. Arkadaşlar birileri sıkıyor. Çatışmaya dalacağım şimdi. Ama yani öleceğim diye korkuyorum. Şuradan geldi ses. Oo. Arkadaşlar sanırım bayağı bir uzaktan geliyor. Arkadaşlar her yerden sıkıyorlar ya. Arkadaşlar gördüm. Arkadaşlar aldım adamı. Arkadaşlar bura güzel bence. Ama alana gitmem gerek. Şöyle, şöyle durayım da şeylere karşı açık olalım. Yoksa ölmek kolay olur. Ben yürüyerek alana koşayım biraz. İşte şimdi koşuyorum. Arkadaşlar şimdi bir tane adam gördüm. Şurada yatıyor. Arkadaşlar bir tane de geliyor, onu gördüm.